Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla
Selamünaleyküm gençlik.
bugün bir tane daha arkadaşım var.
Oo, dans partisi mi yapacağız? Derin Asel.
Bir tane daha arkadaşım var bugün.
Evin girişinde dans partisi var.
Tamam, geliyorum.
Evet.
Hemen be- yanıma gel Derin Asel.
Geldim.
Kardeşim de var. Evet, şimdi ben size teleportlanacağım ve hep birlikte arkadaşlar Derin Asel'in evine parti yapmaya gidiyoruz. Hemen.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yahu Sinem.
Ne?
Ay Derin Asel ya beni takip et.
Bir dakika, mutfağımı düzenliyorum şu an ama biraz saygı lütfen.
Abinin ismini mi kordun? Abinin is-
Hadi ben dans yerine gidiyorum. Aa Sinem sen gel bari.
Abin e, Gacha Life'daki abinin ismini koymuşsun Hapet'in ismini, Lucas.
Sinem. Allah.
Evim nasıl ama?
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz?
Evim.
Evin güzelmiş. Yukarı kata çıktık.
Evet, benim ben para biriktireceğim.
Yukarı kata çıkabilirsiniz. İstediğiniz her yere gidin.
Arkadaşlar. Aa, burası çok güzel olmuş.
Ben banyomu yapıyorum şu anda.
<laughs>
Tuvaletini mi yapıyorsun Ayhan? Tuvaletin mi geldi? Banyo mu yap?
Tamam, banyom bitti.
Ya merdiven nereye gittin ya?
Mülk
Işınlandı merdiven.
Oo, çok güzel.
Şimdi buraya bir de pencere alacağım ben.
Ben çıkamıyorum ki merdivenden.
Senin evin çok güzel.
Arkadaşlar mouse'la nasıl yürütülüyor? Ay kafam.
Benim yanımda mouse'um yok. Mouse'um kayboldu da yeni mouse alamadım.
Ben uyuyacağım. Aa tamam, uyumayacağım.
Parti yapmaya geldik, ne uyuması?
Ben böyle yapıyorum. Evet ya, ben uyumayacağım. Parti. Hadi parti verelim.
Parti.
Parti. Par. Ana Sarp.
Ben partideyim.
Arkadaş.
Oraya.
Ayhan Sarp senin sırtına çıkmış.
Ben ne yapayım? Dans bir mi dans iki mi?
Ay benim sırtıma çıktı şimdi. Bırakın şu çocuğu benden.
Dans biri yap bence.
Tamam hadi.
Oley oley. Aa, arkadaşlar halay çekelim mi, ne dersiniz?
Sarp. Tamam, ben halay çekmeyi biliyorum.
Bana uygun değil.
Üç kere ekranı
Sen parti disco.
şuradan.
Allah.
Ay. Evet. Herkese yeniden merhabalar.
Allah. Neyse ben hemen ee, daha önce sonra halaya başlıyorum ben arkadaşlar.
Yahu Derin Asel.
Dındır dın dın dındır dın dın dındır dın dın. Dındır dın dın. Benim hayal, hayal, hayalıma bakın.
Sarp, Sarp gelmiş.
Hayalım ha, hayalım hay ay hayalı söyleyemiyorum.
Gelmiş.
Benim hayalı hayalıma bakın. Söyleyemiyorum ki. Benim hayalıma baksanıza.
Arkadan biriniz müzik açabilir mi?
Durdu.
Hayalım.
Biriniz arkadan müzik açabilir mi?
Hayalıma bakın benim hayalıma.
Aa arkadaşlar petli eşyalar bul. Pet eşyaları buldum. Pet eşyaları.
Biliyorum ben zaten onları.
Bir şey söyleyeceğim. Sinem beni takip et.
Ben biliyorum, bana da geldi. Ben istemiyorum. Derina senin evinde kalacağım.
Ama ben partiye gidiyorum.
Sarp seninle geliyor. Sırtında çünkü. <laughs> yirmi yirmi kuruş kazandınız mı arkadaşlar?
Bana maaş ver.
yirmi T L pardon işte. Bekleyin, size aile isteği atacağım.
Ben
Derin gelsene.
Lucas bu arada benim petim Lucas. Selam.
Derin.
Ben gidiyorum.
Oradakileri
Size eyvallah, ben gidiyorum.
Tamam.
nereye?
Partiye gidiyor.
Ya nereye olacak? Ben partiye gidiyorum.
Ya bir bekler misin Derin?
Hangi partiye? Ne, ne, ne partisine?
Ee, bana davet gönderdiler. Ondan geldim.
Hı, bence benim evimdeki partiler daha güzel yani bence.
Aynen. Evet Derin sen, Derin sen parti yapsana.
Evet, seninki daha güzel. Ben şimdi sizin eve geleceğim ama e, ben
Aa, Sinem bak.
Ne?
Dün fosile kaldım biliyor musun? Ben dün fosile kaldım, ne çıktı göstereyim mi?
Ne çıktı? Aa, onun aynısından bende de var.
Bak ben dün fosile kaldım, bu çıktı.
Benim aynısından bende de var.
ben sizin eve geliyorum ben.
Nasıl nasıl yeni petim fosilegimin içinden bu çıktı.
Benim de o çıkmıştı. Mochi mi yaptın ismini? Ben de Mochi yapayım.
Aa aynı.
Evet. Ben ona küpe taktım. <laughs>
Ben sizin eve geliyorum. Hay hay.
Tamam.
Gel.
Hadi gelin parti yapalım. Ama evim nasıl?
Hadi Derin Asel, ee, dün
Güzel. Sarp.
Çok güzel benim evim.
yaptı.
Sarp. Ben büyüyeceğim. Ben küçüleceğim.
Arkadaşlar. Baksana Derin Asel, senin petini kucaklayacağım. Bir bekle. Ver.
Aynen bizim petlerimiz kucaklayınca kaf kafalarını kapatıyorlar.
Aa, baksanıza. <laughs>
Evet bizim petimiz Kapatınca bizim petimizi şey yapınca kapanıyorlar kafaları.
Kafalarını kapatıyorlar, taş oluyorlar. Derin Asel evine parti yapacaktık. Hadi parti isteği. Woohoo!
Bu
Disco disco, ben şurada bir halayımı çekerim valla. Halayımızı çekeceğiz bundan sonra canım. Halaysız olmaz yani.
daha güzel.
Ben halayımı yapıyorum kardeşler. Benim halayım böyle bakın.
Apartman almayı düşünüyorum. Apartman alacağım.
Ben de daha önce üç yapın. Daha önce üç halay. Dındır dın dın dındır dın dın dındır dın.
Hatta apartmanla, hatta apartmanın, hatta evin, hatta apartmanın içinde havuz var.
Biliyorum çok büyük.
Durun. Durun geliyorum size.
Arkadaşlar halay çeker misiniz lütfen? Derin Asel. Aa bebek olmuş Ayhan.
Aa, Ayhan bebek olmuş. Bekle, Ayhan'ı kucaklayacağım.
Bekle, Ayhan'ı da aile isteği atıyorum. Sarp'a da. Ayhan bir bekle. Gel.
Beklemem.
<laughs> Ama yalnız şey diyeceğim. Belki evin içine havuz alabiliyor mı? Belki evin içine direkt havuz alabiliyoruz. Ben bakacağım, içime sinmedi.
Oh be, serinledim azıcık.
Derin pet yatağını bir yere alıp koysana. Petimi uyutacağım. Sonra se- e, silersin. Bir pet yatağı.
Aa, çok güzel bir şeyler buldum.
Ne buldun? Ya yan petimi ver.
Ne buldum biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Unicornlu ışık buldum. Unicornlu ışık buldum kırk bir liraya.
Ya onları ben biliyorum. Ben bütün pet
kırk bir coins'e. Unicornlu ışık.
Sinem ben seni petini bir yere koydum.
biliyorum ki. Ya nereye koydum?
Benim petim bak burada. Hatta ay, ay biliyor musun? Benim üstüne binilen petim var.
Bana da birkaç tane pet verir misiniz? Benim petim
Ama benim de yürüyen petim kalmadı ki.
Tamam, ben pet olunca veririm. Zaten pet alacağım. Bak üstüne bindim petimin.
Benim de iki tane unicorn'um var. Bir tanesi e, şöyle, bir tanesi benim bir tane golden unicorn'um var, çok değerli.
bakayım. Vay.
Neden bana vermişti?
Bu çok değerli bir petim benim.
Tamam. Şey.
Bir tane de normal unicorn'um var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Şey.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olursanız böyle videoları arkadaşlarımla daha çok gelecek. Derin Asel gelir misin? Video bitirişi yapacağız.
Seni
Arkadaşlar gelin video bitireceğiz. Ya gelsenize.
Tövbe bismillahim.
Ya.
Ya bir gelin. He. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Gelin en öne ben geçeyim evin sahibi.
Bay bay.